Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, bugün burada Kırklareli'mizin uzun süredir gündeminde bulunan yeni otogar projesiyle öne, e, ilgili önemli bir karar aşamasındayız. Sayın Başkanımızın önerisi doğrultusunda Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü arazisinin bir bölümüne otogar yapılmasına yönelik olarak beş bin dört yüz üç sayılı kanun kapsamında kamu yararı kararı alınması konusu meclisimizin gündemine gelmiştir. Yapılan tüm teknik incelemeler ve ilgili kurum görüşleri doğrultusunda Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu proje hakkında görüşümüzü paylaşmak istiyoruz. Şehrimiz büyüyor, nüfusumuz artıyor. Modern ve işlevsel bir otogar ihtiyacı olduğu inkar edilemez. Ancak böylesine stratejik bir tesisin yeri belirlenirken ilk dikkat edilmesi gereken şehrin üst ölçekli planlarının tamamlanmış olması. Kırklareli'nin hangi yöne büyüyeceği, ulaşım akslarının nasıl şekilleneceği, kamu hizmet alanlarının nerelerde konumlanacağı hala belirsizdir. Bu nedenle imar planları tamamlanmadan otogar yerinin belirlenmesi şehircilik ilkeleriyle bağdaşmamaktadır. Değerli meclis üyeleri, yapılan incelemeler otogarın önerildiği alanın TAGEM'e bağlı Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü'nün parçası olduğunu göstermiştir. Bu enstitü iklim değişikliği, toprak-su ilişkileri, mikroklima ve sera gazı ölçümleri gibi kritik alanlarda ülkemizin tek ulusal araştırma merkezidir. Bunun altını çizmek istiyorum. Ülkemizin tek ulusal araştırma merkezi. Sahadaki hassas ölçüm sistemleri hem uluslararası hem de üniversitelerle yürütülen bilimsel projelere veri sağlayan önemli bir altyapı niteliği taşımaktadır. Bu alana otogar yapılması, egzoz gazları, ısı ada etkisi ve hava kirliliği nedeniyle mikroklimayı bozacak. Birinci sınıf tarım arazisinin tarım dışına çıkarılmasına yol açacak. kırk dört yıllık bilimsel birikimi ve ölçüm verilerinin sürekliliğini tehlikeye atacaktır. Bu sonuçlar yalnızca Kırklareli'nin değil, ülkemizin tüm tarım politikaları açısından da kayıptır. Nitekim Toprak, Kuru, Toprak Koruma Kurulu çalışmalarında Ziraat Odası, Ziraat Mühendisleri Odası ve TEMA gibi uzman kuruluşların da bu alana otogar yapılmasına karşı olumsuz görüş bildirmesi meselenin siyasi değil, tamamen bilimsel, çevresel ve kurumsal uyarı niteliğinde olduğunu göstermektedir.
Ayrıca hukuki açıdan da önemli bir husus bulunmaktadır. Bu araziler kırk dört yıl önce bölge çiftçilerinden tarımsal araştırma yapılması amacıyla kamulaştırılmıştır. Kamulaştırma amacının dışına çıkılması, eski maliklerin taşınmazları geri isteme hakkını doğurabilecek ciddi hukuki riskler barındırmaktadır. Diğer yandan, yeni otogarın yerleştirileceği konumla ilgili ulaşım ve şehir içi trafik açısından da önemli sakıncalar tespit edilmiştir. Planlanan çevre yolu tamamlanmadan otogarın şehir dışına taşınması hem ulaşımı zorlaştıracak hem de hem vatandaşlarımıza ek ulaşım maliyetleri getirecek hem de yoğun araç yolcu hareketi nedeniyle güvenlik riskleri ortaya çıkacaktır. Mevcut otogar ise şehir merkezine erişim açısından kullanıcıya ek bir maliyet gerektirmeden pratik ulaşım imkanları sunmaktadır. Uzman değerlendirmeleri, mevcut tesisin bazı revizyonlarla bir süre daha kullanılabileceğini ve şehir dışına taşınmamasının, taşınmasının bugün için acil bir ihtiyaç olmadığını göstermektedir. Değerli meclis üyeleri, otogarın uzun vadede şehir merkezinde kalmayacağı açıktır. Ancak böylesine kritik bir kararı vermeden önce şehrimizin genişleme alanlarını belirleyen üst ölçekli imar planlarının planları tamamlanmalı. Şehir plancıları, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışma yürütmelidir, yürütülmelidir. Bu planlama yapılmadan otogarın yeri konusunda sağlıklı bir değerlendirme yapmak mümkün değildir. Aksi halde birinci sınıf tarım arazileri, tarım alanları üzerinde telafisi güç bir imar baskısı oluşacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak başkanımızın Kırklareli'ne yararına olan tüm projelerine sonuna kadar destek olacağız. Biraz önce e, aldığımız kararlar bunun örneği. Ancak bugün vermiş olduğumuz karar bilimsel veriler, şehircilik ilkeleri, kamu yararı ve şehrimizin uzun vadeli çıkarları doğrultusundadır. Sonuç olarak Atatürk Toprak Su ve Tarımsal Meteoroloji Araştırma Enstitüsü arazisi, arazisinin otogar için uygun olmadığı, alanın tarımsal, bilimsel ve ulusal ölçekte stratejik öneme sahip olduğu, Otogarın bu kuruluşa zarar vermeyecek uzaklıkta ve tarım niteliğini yitirmiş alanlarda planlanması gerektiği, Kırklareli imar planları ve çevre yolu çalışmalarının tamamlanmasının öncelikli olduğu, projenin ancak bilimsel etki değerlendirme raporları hazırlandıktan sonra ele alınmasının doğru olacağı görüşüne varılmıştır. Bu nedenle söz konusu alana otogar yapılması yönündeki teklife vetoyu vereceğimizi ifade ediyoruz. Biz Kırklareli için doğru olan her projeye destek olmaya devam edeceğiz. Ancak bilimsel araştırmalar yürüten ülkemizin tek tarımsal meteoroloji enstitüsünün arazisinin amacı dışında kullanılmasına karşı duracağız. Teşekkür ederim.
Teşekkür.